Şimdi de TÜİK verilerindeyiz. Yapılan verilere göre ilimizde 480.224 erkek, 483.240 kadın yaşıyor. Türkiye İstatistik Kurumu adrese dayalı kayıt sisteminden edinilen bilgiye göre Denizli genelinde kadın nüfusu erkeklerden 3016 daha fazla olduğunu ortaya çıkardı. İlimiz genelindeki erkek nüfusu 480.224 olur iken bayan nüfusu ise 483.240. İlimizde en çok nüfusa sahip olan yaş grubu ise 30-34 yaş arası olduğu saptandı. İlimiz genelinde 963.464 kişiden tam 82.979'u 30-34 yaş grubu arasında olduğu yer alıyor. En az rakama sahip olan yaş grubu ise 90 ve üzerindekiler. 2013 verilerine göre ilimiz genelinde 1360 kişi 90 ve üzerinde yaşa sahip. İstatistiki verilere başka dikkati çeken husus ise kadın sayısının yaşlandıkça erkeklere oranla artması. Özellikle 60 ila 90 yaş arasındaki gruplarda kadınların sayısının hep daha fazla olması dikkat çekiyor. Rakamsal verilere göre ilimizde 0-4 yaş grubu arasında 64.328 kişi var. Bu nüfusun 33.972'si erkeklerden oluşurken 31.231'i kız çocuğu.